Hepinize selamlar Transformers severler. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftalarda Michael Bay'in geri döndüğü haberi tüm sosyal medyayı çalkalamıştı. Çünkü Transformers 2017'den beri büyük bir çöküşün eşiğindeydi ve her ne kadar Bay'in filmleri sevilmese de herkes onun bıraktığı etkiyi geri istiyordu. Bu sebeple yıllar sonra böyle bir haber yayılınca insanlar büyük bir beklentiye girdi. Transformers 1'ın ve Rise of the Beasts filminin devamını isteyenlerin bile bazıları Michael Bay gelecekse bunların hepsini unuturuz dediler. Evet dostlar, yeni bir gelişmemiz daha var ve bu tarz gelişmelerin son dönemlerde sık sık yaşanması gerçekten bir şeyler döndüğü hissi veriyor. Dün Twitter'da birçok sayfa Deadline'ı kaynak olarak göstererek bir haber girdi. Habere göre Michael Bay yeni bir Transformers filmi için Paramount'la görüşüyordu. Yeni derken gerçekten yeni demek istedim. Yani Son Şövalye filminin veya Rise of the Beasts filminin devamı değil, Michael Bay'e ait yeni bir Transformers serisi.
Ben Optimus Prime. Bu mesajı tüm Türkiye'ye gönderiyorum. Bu video için tüm Cybertronlular olarak çok fazla emek harcadık. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Aksi halde sizi Megatron'dan koruyamayabilirim.
Düşüncelerime geçmeden önce bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Paramount ve Skydance şirketlerinin birleşeceğini duyurmuştum. Bu birleşme resmi olarak tamamlandı. Bu birleşmenin ve Transformers'a ne gibi faydaları olacağını merak ediyorsanız kanalımdan göz atabilirsiniz. Kısaca özetlemek gerekirse Görevimiz Tehlike gibi herkesin bildiği birçok filmin ve dizinin yapımcısı olan Skydance Paramount'u satın aldı. Paramount son yıllarda çöküşün eşiğindeydi. Sırf bu yüzden bile Transformers'ın geleceği karanlık görülüyordu. Ancak Skydance'in sahibi dünyanın en zengin insanlarından Larry Ellison'ın oğlu. Bu birleşmeyle Paramount artık Transformers gibi büyük bütçeli filmleri rahatça çekebilir. Ama artık Transformers filmlerinin başında o ikonik Paramount girişini göremeyebiliriz. Neyse, şaka bir yana bu birleşmenin tamamlanması bizim için çok önemli. Çünkü bu iki devasa şirketin artık tek odaklanacağı şey üretecekleri projeler. Bunun hemen ardından Michael Bay dedikoduları çıkması tesadüf değil. Arkada gerçekten bir şeyler dönüyor. Bunu gösteren bazı kanıtlar da mevcut. Öncelikle Michael Bay'in yönetmenliğini yaptığı son büyük bütçeli film 2017 yılındaki Transformers Son Şövalye. Ancak son yıllarda Michael Bay'in adıyla anılan birçok film var. Bunların başında Skibidi Tuvalet var. Ardından Sydney Sweeney'in başrolde olduğu bir oyun uyarlaması filmi çekeceği konuşuldu. Ve son olarak Netflix'te Will Smith'in başrolde olacağı Fast and Loose adlı aksiyon filminin yönetmeni olacaktı. Ancak bu filmin yönetmenliğinden ayrıldı. Yani anlayabileceğimiz gibi Michael Bay sessiz sedasız yönetmenliğe geri döndü. Ve bu saydığım 3 filmde büyük bütçeli filmler. Aslında son söylediğim Netflix yapımı Fast and Loose filminin yönetmenliğinden ayrılması Michael Bay'in takviminde bir yer açmış oldu. Yani yeni bir Transformers filmi çekmesi için önünde bol bol zaman var. Ki ben şuna da eminim, Michael Bay şimdiden bir Transformers projesi üzerinde çalışmalara başlamıştır. Yani son filmdeki senaryo Faciasından sonra aklında yeni film için birçok fikir vardır. Gerek hikayesi olsun, gerek aksiyon sahneleri olsun. Hatta şöyle garip bir dedikodu daha var. Bildiğiniz gibi Michael Bay filmlerinde aksiyon sevdiği kadar çekici kadın oyuncuları da seviyor. İlk filmde hepimize Transformers'ı sevdiren faktörlerden biri ve çocukluk aşkımız olan Megan Fox'u kullandı. Üçüncü filmde, dördüncü filmde ve hatta beşinci filmde hep çekici kadın oyuncular kullandı. Son yılların en çok konuşulan isimlerinden birisi bildiğiniz gibi Sydney Sweeney ve söylediğim gibi Michael Bay onun başrolde oynayacağı bir filmin yönetmeni olacak. Bu sebeple yeni başlayacak Transformers serisinde de onu kullanabileceğini söylüyorlar. Evet, kaynak çok saçma ama bu bana gerçekten çok mantıklı geldi. Michael Bay'in yaptığı bir Transformers filmi 600-700 milyon dolar hasılat demekse Michael Bay'in yaptığı ve Sydney Sweeney'in başrollerden biri olduğu bir Transformers filmi 1 milyarı aşkın bir hasılat demek. Tabii ki benim tek istediğim şey düzgün bir Transformers filmi. Gerçekten kimin yönettiği ve kimin oynadığı çok umurumda değil. Tabii ki Sydney Sweeney'in filmde yer almasını isterim. Bu Transformers'a büyük bir ilgi toplar. Ancak 5. filmdeki gibi saçma sapan bir senaryo olduktan sonra gerçekten oyuncuların, yönetmenin ve hatta filmin bile bir önemi yok. Reboot atılma konusuna gelirsek yine pek sıcak bakmıyorum. Evet, Bayverse'ün hikayesini toparlamak çok zor. 6. film çıksa yine ilk 5 filmle çelişkileri olacak. 2023'te başlayan seri zaten güzel bir başlangıç yapamadı. Adam akıllı bir reboot bile değildi. Bumblebee filminde bir reboot filminde olmaması gereken kadar çok bağlantı vardı. Mesela rebootsa Bumblebee neden birinci filmde kullandığı Camaro formuna dönüştü? Veya tasarımı neden Bayverse serisine çok benziyordu? Çünkü dostlar, Paramount bile ne yaptığını bilmiyordu. Çünkü bu film Son Şövalye'nin hemen ardından çekildi ve Rise of the Beasts filmi çıkana kadar kimse bu filmin tam anlamıyla bir reboot olduğunu bilmiyordu. Ve şimdi bu saçmalığın ardından bir reboot daha gelmesi bana pek sıcak gelmiyor. Eğer yönetmen Michael Bay olacaksa bu çok daha da saçma. Bay'in filmlerinin en büyük eleştirisi buydu. Tabii şu da var. Normalde Transformers serisi tek film olarak düşünülmüştü. Ancak tutunca devam ettirdiler. Bumblebee'nin birinci filmin sonunda konuşmaya başlaması bunu gösteren en büyük süreklilik hatalarından biriydi.
İzninizle konuşabilir miyim efendim?
Evet, izin verildi eski dost.
Konuşabiliyorsun.
Ben çocukla kalmak istiyorum.
Ben Bumblebee. Ben senin en eski dostunum. Optimus, senin için gözümü kırpmadan hayatımı verirdim.
Cybertron düştüğünden beri senin sesini hiç duymamıştım.
Yani gelecek filmler için hikaye kaygısı yoktu. Bu yüzden bu tarz süreklilik hataları bir nebze olsa kabul edilebilir. Ancak Michael Bay bu hatalar olmasa bile zaten aksiyon sahneleriyle öne çıkan biri. Yani eğer seriye reboot atacaksanız arkada adam akıllı bir hikaye olmalı. Her ne kadar Bay'i sevsem de bence bu filmin arkasındaki başrol olmamalı. Benim şahsi fikrimi soracak olursanız reboot atılacaksa ana karakterlerin hikayelerini anlatan filmler ve diziler olmalı. Mesela Optimus Prime'ın geçmişine değinen bir dizi yapılabilir.
Dizinin ana noktası Optimus Prime olur. Ardından Megatron'a, Bumblebee'ye, hatta Prime'ların geçmişine odaklanan seriler yapılır. Tıpkı Marvel evrenindeki gibi. Önce karakterleri derinlemesine tanırız, gelişimlerine şahit oluruz ve Transformers filmlerinde bunların karşılaşmasına tanıklık ederiz. Ha ama diyorsanız ki hikayeyi o zaman Bay filmlerini sinemada izleyip yine aksiyona doyarız. 5. film hariç sinemada izlediğim hiçbir Transformers filminde sıkılmadım. Sinemalarda izlediğim ilk film 4. filmdi. Açıkçası Bay'in bir daha böyle bir film yapacağını da düşünmüyorum. Hatalarından ders çıkartacaktır. Zaten Transformers filmleri her zaman devam edip etmeyeceği belli olmadan ilerlediği için tüm suçu ona da atamayız. İşin kötü yanı şu, Paramount Transformers'ın haklarını 2029 yılında kaybedecek. Yani eğer şimdi başlasalar önümüzdeki 3-4 senelik süreçte ancak 2 film yetiştirebilirler. Bu sebeple Michael Bay ile konuşmadan önce Transformers'la ne yapmak istediklerini netleştirmek zorundalar. Ama inanıyorum ki yakın bir tarihte yeni Transformers filminin duyurusu yapılır. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Michael Bay dönmeli mi ve eğer dönüyorsa reboot bir seri mi çekmeli? Bu arada videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu tarz gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Transformers'la ilgili yeni gelişmeler oldukça kanalımda paylaşacağım. Ayrıca Transformers dışı film içerikleri üretmek için bir Instagram sayfası açtım. Onu da takibe alırsanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.